Eski bir yapı. Asansör için çağrıldık. Ekran şu an açık. Az bir şey şurada görünüyor. Ve cam bu şekilde. Kuyu dibi, rezalet bir halde. Ağırlık pateni de yerinden çıkmış. Şöyle yaklaştıralım. Ve arızaya çağrıldığımız zaman adam diyor ki abi arızası neyse halledin. Ben asansörüme bakım yaptırmıyorum. Yani buranın halkı belediye çağırıp bu asansörü acilen mühürlettirmek. Evet, bu da o asansörün bol havalandırmalı makine dairesi. Gördüğünüz gibi regülatör switch'inin kablosu nasıl kesilmiş. Stopların hiçbiri çalışmıyor. Bütün emniyet devreleri şöntlü. Hepsi. Yani iyi ki bir tek kaçak akım çalışıyor. Olanaklar çalıştırmıyor. Şu muayene kapağı yok. Elektrik panosu bu durumda. Halatlar pas tutmuş. Hatta neredeyse turuncu rengine dönüşecek pastan. Aynı zamanda eşya deposu olarak da kullanılıyor burası. Durum içler acısı.